Beraber oynayın, tamam mı? Tamam, Linda'nın yanına otur sen de Bera. Onu muayene et.
Ama kaşıyor ama.
Evet, yaramaz Linda ütü masasına mı çıkmış?
Evet.
Çok yaramaz bu Linda.
Biraz otursun otursun.
Tamam, biraz otursun. Kızmayalım, orada kalsın. Hadi sen Linda'yı muayene et bakayım. Hasta olmuş mu?
Ama ben bunu telefonu vereyim.
Tamam.
Artık.
Telefon verme.
Artık telefon dedi.
Hayır, bak bakayım Linda hasta olmuş mu? Bir bak bakayım. Linda öksür de bakayım.
Bak şöyle diyor.
Linda öksür bakayım. Abla seni muayene edecek. Doktor olmuş o.
Ya ben doktor oldum.
Evet doktor hanım. Linda'ya mı bakacaksınız siz?
Evet.
Tamam.
Aşım ya doktor akşam.
Nereden açılıyordu aşkım? Ön taraftan açılıyor. Çek ön tarafı.
Hayır.
Açılmıyor mu?
Ben doktor oldum.
Doktor hanımcığım ön taraftan açar mısınız çantanızı?
Tamam.
Ön taraftan doktor hanımcığım.
Ne olmuş buna?
Bak buradan. Çek elini. Bak açıldı, gördün mü?
Bunu bakalım tabii ki.
Hmm.
Bakalım bunu.
Linda sen hasta mı oldun Linda?
Hasta olmuş. Ben doktor oldum anne.
Evet sen doktor oldun, Linda'ya bakacaksın.
Ben doktor oldum.
Evet anneciğim sen doktor oldun.
Bana çağırsın bana.
Doktor hanım.
Ne?
Ne değil efendim.
Efendim.
Linda kedime bakar mısınız? Çok hasta olmuş o.
Ben pisi pisi yaptım.
Evet aferin, pisi pisi yapsan onu. Ay kedimiz kaçıyor Linda, kedimiz yaramaz.
Ama annem bunu ne de yapar şimdi.
Tamam.